Yarım litre içme suyunu bir tencereye boşaltın. üç çorba kaşığı kurutulmuş kuru papatyasını suya ekleyip beş dakika boyunca kaynatın. Kullanacağımız papatyanın saplı ve büyük olmamasına mutlaka dikkat edin. Başınıza havlu veya büyük bir bez örterek yüzünüzü buhara tutun. beş dakika boyunca burnunuzdan nefes alıp verin. İşlem bittikten sonra yarım saat ara verip uygulamayı bir kez daha tekrar edin. Bu uygulama akıntı gelmeye başlayana kadar her gün tekrar edilmelidir.